Milli Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada yeni sistemlerin envantere alındığını duyurdu. İlgili gelişme Milli Savunma Bakanlığı'nın faaliyetlerine ilişkin haftalık basın bilgilendirme toplantısında aktarıldı. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca çeşitli miktarlarda mini akıllı mühimmat, elektronik taarruz sistemi MİLKAR ve HİSAR-O füzesinin muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanmıştır ifadelerine yer verildi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları kapsamında başlatılan Siper Ürün 1 ve Hisar projelerinin seri üretim sözleşmeleri imza töreni, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak, Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, Milli Savunma Bakan Yardımcıları, Türk Silahlı Kuvvetleri ve sektör temsilcilerinin katılımı ile gerçekleştirilmiştir.